Çok sevilen Anla Bakalım videosunun ikincisini çekeceğiz.
Arkadaşlar gruplar olarak Yeşil Periler, Efkan, Hasan, Berker. Bu arada Berker arkadaşımız bugün yeni konuğumuz. Ve Bitonsey ekibi olarak Samet, ben,
Mahmut. Kemal.
Mahmut oynayacağız. Kaybeden de ceza olarak sürprizli peruklu bir şey var, izleyelim bakalım.
2, 1, başla.
Futbolcu.
Oğlum hiçbir şey duymuyorum ben.
Lan hadi zaten duymuyorum.
Susun siz arkadakiler.
Futbolcu.
Kutup.
Futbolcu.
Bağır biraz ses çık.
Futbolcu.
Yok pas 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 pas.
Mal görmeseydi keşke, neyse.
Top.
Top.
Kalorifer.
Kalorifer.
Aynen. Duyuyor mu, ne yapıyorsun lan?
Oğlum o sesi ben kulak.
Trampet. Trampet.
Samet.
Trampet. Trampet.
Tepki verelim lan, biz tepki ekibiyiz.
Kulaklık. Kulaklık. Kulaklık.
Kulaklık.
Sen de biraz sesin çıksın.
Ben de öyle olacak.
Takvim. Takvim.
Takvim.
Oha.
Bitmedi mi lan?
Deterjan.
Bitti!
Bitti. Bitti, onu söyleyemem.
Onun içine at, içine at tekrar.
2, 1, başla.
Tükenmez. Tükenmez. Tükenmez.
Mükemmel. Muhabbet.
Tükenmez. Tü.
Nü, mü, kü, tü, tü, tü,
Tü. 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 Kenmez. Tükenmez.
düzelmek, tü, tükürmek, düzelmek, tükenmek,
Kenmez. Tükenmez. Tükenmez.
tükenme, me, tüken, mez, tükenmez.
Mez mez. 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 <laughs> Gerizekalı, Allah Allah.
Aptal aptal.
Hacı ya. Hacı ya. Hacı ya.
A, açıkça, acı, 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 arı, a, gacı, aç, Hasan pas,
Hacı. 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 Ha ha. Ha. Hacı. Hacı. Hacı ya.
Hacı ya hacı.
Kalaşnikov. Kalaşnikov.
Kalaşnikov.
Bitti. Kalaşnikov.
Hayır hayır hayır, duymadım.
Ben az önce bir dakikada mı anlattım o kadar şeyi?
Kalaşnikov.
İki tane yaz.
Hayır hadi hadi hadi.
Bitti oğlum, bitti, bitti.
Bitti dedin ya.
Bitti, over, over.
Kalaşnikov.
Kalaşnikov. Kale hadi.
Lan bitti, bitti.
Bitti diyor. Bitti bitti.
Ne? Bitti.
Siktir, anlıyor, bilerek yapıyor onları.
Bitti kanka.
2, 1, başla.
Damat. Damat.
Namet.
Çok bağırma Hasan.
Damat.
Damat.
Duyuyor.
Çok bağırdı.
Bağırmazsan iptal ederim.
Tirbüşon.
Şey.
Tir. Tir. Ya yok.
Bağırma lan salak.
Tirbüşon.
Tirbişon.
Duyuyor oğlum ya.
Ya ne duyuyor? Ağlamayın lan.
Duyuyor musun lan? Ne? Hayır. Hayır diyor lan.
Şarkı da açık mı lan?
Bazı. Bazı.
Ağacı.
Bazı.
Ba.
Bazı.
Ba. Bağcık.
Bazı.
Ba.
Z. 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 Z.
Bası.
Z.
Bas.
Hasan sessiz.
Avize. Avize.
Avize. Süreyi tutuyor musunuz bu arada?
Sürüyor lan piç.
Katil.
10 saniye kaldı.
Kardelen.
Katil.
Atkı.
Katil.
Bahçe atar.
Katil.
Karı.
Katil.
Kar. Pas.
Tamam pas ikinci. Bu ne oğlum? Su şişesi. Su. Su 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 su.
Bitti.
Tu. Tu.
Bitti.
Bitti bitti.
Bir.
Bir. Başla.
Karton Piyer.
Ananı sikeyim.
Karton.
Alkol.
Karton. Karton.
Pas geçsin.
Laktoz.
Karton.
Kar. Kartoz.
Karton.
Karton.
Piyer.
Karton.
Piyer.
Pierre. Oldu mu?
Evet.
Aldı aldı.
Martı. Martı.
Martı.
Puşt. Puşt.
Puş. Kim yazmış lan onu?
Ben.
Şahmeran. Şah.
Onu görün.
Şah.
Meran.
Görün.
Mergan.
Meran. Şahmeran.
Şahmerdan.
Pas.
Görmeden çek.
Papara. Papara.
Pam.
Papara.
Papaz.
Papara.
Papar.
Pa.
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 Ra.
10 saniye.
Ra.
Papara.
Papara. Heh, ne güzel anlattı lan.
Faraş.
Faraş.
Oha.
Faraş mı lan? Tamamen salladım onu, bilmiyordum.
Karbüratör.
Bitti.
Emülatör.
Bitti.
Bitti bitti.
Bunu bir harfle mi kaçırdım ben?
Söylemiştin oğlum ha.
Şahmeran'mış bu.
Evet, şah.
Ben Şahmerdan dedim.
Şimdi siz ikiniz gelin beyler. Çıkar artık da bağırma.
Tamam.
Bağırıyor mu ben?
Ya biz hamburger yiyeceğiz videoda. Ha ne yapacağız? Selim hamburger alıp gelip bir daha... Siz ne yapıyorsunuz ya?
Konuşmaya çalışıyorum.
Ne diyorsun sen? Bir dakika. Anlamadım. Hayır, niye burada yemesini istiyor? Olmaz ama zor ya. Ben onu yine bir ara almaya çalışırım. Hadi bay bay. Ne kadar bu lan?
Hı?
Ne kadar bu?
Bu telefon işte 5000 lira.
Benim oğlum.
Hayır hayır, senin değil bu. Biz satıyoruz sana bunu. Nasıl? Gözlüğe karşılık okey biliyor musun?
Siz kimsiniz lan?
Gözlüğe karşı telefon okey misin?
Siz beni cinnet mi geçti?
Bak çok ucuza gidiyorsun.
Siz beni cinnet mi geçti?
Hayır hayır, telefonu o bıçak değil o. Gözlük senin olsun, telefon benim, tamam.
2, 1.
Başla.
Berker.
Sikim duymuyorum.
Polen.
Polen.
Sandal.
Siyasal.
Sandal. San.
Siyah.
San.
Siyasal.
Pas. Pimpirikli.
Pimpirikli.
Ne?
Avize.
Avize.
Ya
Semizotu.
Semizotu.
Müzik durdu lan.
Dur.
Başla.
Ankara.
Ankara.
Ne kadar değişik biliyorlar ya.
Bozuk.
Bozuk.
Helal lan kardeşim.
Şömine.
Kombine.
Şömine.
Şömine.
Sushi. Sushi.
Sushi.
Sünger.
Sudan.
Bitti Berker.
Bunlar
Güzel güzel. At onu da.
Bitti mi?
Bitti bitti güzel. Aferin Efkan. Çok iyiydin baba.
Kaç kaç?
2, 1. Başla.
Sikerim sizin yazacağınız kelimeyi de.
Ne ya?
Ne yazıyor?
Okuyamıyorum ki. Yarrak.
Yarak.
Bağırma lan sen de.
Onu anlamışlar.
Jeneratör. Jeneratör.
Dişlektör. Reflektör.
Jeneratör. Jeneratör.
Dişle.
Jeneratör.
Çile.
Jene.
Çile.
J J.
Jile.
Jeneratör.
Jile. Jeneratör.
Bağırma Samet.
Gardolap.
Duymuyor ki.
Dolma kalem.
Gardolap.
Gardola.
Ne heyecan yapıyorsun oğlum bu kadar? İstirham.
Izdırap.
İstirham.
Izdırap. İsraf.
İstirham.
İstihdam.
İstirham.
İstihdam.
İstirham.
İstihdam.
İstirham.
İstirham.
Kelime bilmiyor olabilirdi başta.
Kanat. Kanat.
Kanat.
Kanat.
Kanat.
Kanat.
Kanat.
Saymıyorum ben. Kaç tane oldu?
5.
Aleyh.
Ali.
Aleyh.
Ale.
Aleyh.
Anne.
Bitti bitti.
Al.
Yok hayır hayır.
Bilemezler.
2, 1, başla.
Osuruk.
Kuzu.
Osuruk.
Orospu.
Osuruk.
Bağır.
Osuruk.
Pas.
Açık koridora bak.
Gördüm.
Protein. Protein. Protein.
Büroteri.
Hayır hayır hayır. Protein.
Büro değil.
Hayır. Protein.
Anlamıyorum.
Pas yine kanka.
Protein öyle mi heceleniyor?
Kanaat.
Kart.
Kanaat.
Hayat.
Kanaat.
Kanaat.
Ha, aynen böyle. Bu ne ya? Kedi balığı. Kedi balığı.
Diyarbakır.
Kedi. Kedi balığı.
Gelin Bakır.
Kedi balığı.
20 saniye.
Kedi balığı. Bisiklet efendim 20 saniye.
Bitti son pasında ya, başka yok.
İskambil. İskambil.
Tamir.
İskambil.
İskambil.
Aynen. Bu ne lan, gelmiyor bu. Tutkal. Tutkal mı lan bu? Ha, tutkal. Tutkal.
Tutkal.
Aynen.
Lan oğlum. Ağzına ben gördü herif hepsini.
Bitti.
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 İnşallah.
2, 1, başla. Hadi lan.
İbne.
İbne. Seni söyleyişinden anladım videoda bana söylediğin için.
Zonguldak. Zonguldak.
Çok.
Zonguldak. Zonguldak.
Pas pas, bunu anlayamam.
Turuncu. Turuncu.
Yüzük.
Turuncu. T. T. Tu.
L.
Tu.
Lu.
Tu.
Şu.
Tu.
Lu.
Tu.
Tu.
Run.
Tu.
Runcu.
Tu.
Runcu.
Tuzluk.
Turuncu. Turuncu.
Tuzluk.
Turuncu.
Gerizekalı.
Tu.
Turuncu. Turuncu.
Anlamıyorum, pas ya.
Senin ben ağzını.
İki salak birbirine birer tane anlat.
Tükürmek. Tükürmek.
Gül.
Tükürmek.
Tü.
Kürmek.
Tükür. Tükürmek.
Aynen.
Aa.
Deterjan. Deterjan.
Şekercan.
Deterjan.
Şekercan kim ya?
Deterjan.
Deterjan.
Bitti.
Bitti.
Şekercan ne lan?
Bitti. 3 tane.
Bildi ama.
Aynen 3 tane.
İkiniz de gerizekalı.
Zonguldak diyorum, şekercan diyor.
Hikayelerinizi hazırlayın beyler.
Şekercan nasıl ama?
Şekercan.
Git sen git.
Şekercan yazsaymış birisi, bilseymiş okey.
Hadi sen.
2, 1, başla.
Kapitülasyon. Kelimeyi bilmiyor ki adam. Kapi.
Pas de.
Pas. Pas pas.
Göstermeyin bari. Geri zekalı.
Bunlardan puan düşer mi amına koyayım ya?
Kale.
Kale. Baksana adam pas pas.
Rampa.
Yapma ne?
Rampa. Rampa.
Yap yok kanka.
Şempanze.
Şempanze.
Evet doğru.
Kendi adını
İstatistik.
Heyecanlı söyledi ya.
İstatistik.
Yok yok anlamıyorum.
Bitti pas. Paslara dönecek.
Pasta bitti.
Berker.
Çekosyoval.
Ananın şeyi o ne?
Bunlardan çekebiliyor muyum?
Anlatacaksın.
Hayır.
Paslardan anlat.
Pasları tekrar alacaksın.
Paslardan.
Çekoslovakya. Ç.
Ç.
Ko.
Ko.
Slovak.
Duyuyor ya.
Çekoslovakya.
Müzik durdu ama.
Çekoslovakyalılaştırma.
Ebenin ama Çekoslovakyalı. Ha Çekoslovakyalılaştırma ha.
Laştırma. Sifon.
Sifon.
Abi bir tane daha anlatırdım lan.
Anlatamazdım oğlum direkt.
Sifonu sen pas mı geçmiştin önce?
Hayır, devam et.
Hayır.
Hayır, bildi ya demin Çekoslovakyalı
Nasıl yenisini çekebiliyorlar oğlum?
İki tane pas hakkı var baba, görmüyor musun?
Lan 3 tane pas hakkın var. 3 tane pas
İki bak.
Tamam, Çekoslovakya'yı bildikten
hakkından sonra başa dönüyor.
Berker.
İki tane bak, gördün mü?
sonra artık yeni kart alabiliyor ya.
Çevirme. Bu ikisinden bir tane anlatacaksın.
Çevirme.
Sifon sayılmıyor.
1, 2, 3.
4 saniye kaldı.
Rampa. Rampa.
Samba.
Rampa.
Lamba.
Rampa.
Lamba.
Rampa.
2, 1 başla.
Dırzo.
Kırmızı.
Dırzo.
Ya ne amına.
Kırzo.
Dırzo.
Kır.
Dır dır.
Ikır.
Dır.
Ha siktir git.
Dırzo lan dırzo.
Sus oğlum, ne söylüyorsun?
Piton.
Piton.
Bu doğru, bunu aynı oluyor.
Değil. Sayıyorum ben.
Muhabbet.
Muhabbet.
Tik.
Tilki.
Tik.
Q. Tik tik. Ben yazmıştım.
Çıl.
Ben yazdım.
Çılla çıl. Kulaklık. Kulaklık.
Kulak.
Lık.
Lık. Kulaklık.
Nasıl ya? Samet piçti.
Bankamatik.
Baklava.
Banka.
Banka.
Matik.
Banka.
Bankamatik.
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 Diyor ya oğlum zaten ya.
Ne bağırıyorsun lan?
Leopar. Leopar. Leopar.
Leo.
Leopar.
Leopar.
Vay amına koyayım ya.
Hadi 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 4 saniye.
Bisiklet. Bisiklet.
Vatislav.
Bisiklet.
Vatislav.
Bitti bitti bitti. Bisiklet diye bağırıyor adam.
Bisiklet ulan bisiklet.
Bisiklet.
He. 2, 1, başla.
Terk edilmek.
Tekerlek.
Terk edilmek.
Terk edilmek.
Aynen. Helal be sana. Tampon. Tampon.
Lambo.
Tampon.
Sambok.
Tampon.
Tampon.
Aynen.
Böyle de yaptın ya anladım.
Turuncu.
Yüzücü.
Turuncu.
Türkücü.
Turuncu.
Tükürücü.
Turuncu.
Tü. Türk.
Turuncu. Pas.
Pas pas.
Ya abi boş ver iptal et.
Neyse pas iyi.
<laughs> Ya oğlum bu sayılmaz ha. Yarrak Samet çıktı.
İstemem.
Zonguldak.
Çok.
Zonguldak.
Nokta.
2, 1, go.
Zırh. Zırh. Zırh.
Sikik.
Z. Zırh.
Sikik.
Zırh.
Zır.
Zırh.
Zır.
Zırh.
Zırt.
Zırh.
Zır.
Zırh.
Zır.
Herif heyi söylüyordu zaten.
Trakya.
Yarak.
Tır.
K.
Tır.
K.
Tır.
T.
Tır.
T.
Trakya.
Tırnak.
Trakya.
Trakya.
Leyla. Leyla.
E.
Ley.
Ne?
Ley.
T.
Leyla.
Zeyla.
Leyla.
Zeyla.
Leyla.
Zehra.
Leyla.
Leyla.
Gerizekalı Zehra diyor.
İki tane kaldı.
Kahvaltı.
Kahve.
Kahvaltı.
Kah.
Valtı.
Kahvaltı.
İki tane daha.
Oğlum sürekli söyle.
Şampanya.
Ne?
Şampanya.
Şampanya.
Ananın amına koyayım.
İki tane daha bilirlerse kazanıyorlar.
Nevresim. Nevresim.
Ne?
Nev.
Nevşehir.
Nevresim.
Nev.
Resim.
Nev.
Resim. Resim.
Bitti.
Resim.
Bitti.
Berabere mi bitti?
Berabere. En iyiler oynuyor.
Salak berabere bitti geri zekalı.
Berabere.
Aha beraber bitti.
Berabere bitti. 5 tane.
Biz kazandık. Kazandık lan. <laughs>
Bir ton şey.
Bir şey kaybetmiyor oğlum.
Oğlum böyle kaybedilmez ya.
Cezamız geliyor.
Dur cezamı.
Oğlum bu oyunda bizi yenen yok lan.
Tak atacağım direkt.
Efkan hazır mısın?
<laughs> Sen zaten aynı gibi olacak.
Ya sen çek bakma ona, o çekiyor ya.
Hadi bakalım.
İstediğini yazabilirsin.
Tamam.
İstersen de bu bir peşerkekler.
Geç. Bir oyun sonu.
<laughs> Gel kardeşim. Sana güzel bir saç yapacağım şimdi. Oh, yerleştir kafanı.
<laughs> Pavyondan çıkma orospu.
Tam travesti gibi oldu.
Oğlum çok güzel oldu lan Hasan.
Tam travesti gibi oldu. Sakalları.
Uzaklaşma oğlum, gelsene şuraya.
Bir de dudakları da pembe ya.
Gel.
Lan burayı iyi.
Sen çek. Sen çek.
Sen kendini çek oğlum.
Sen kendin
Sen çek.
<laughs>
poz versen çek.
Sen çek kız. Oğlum bu ne harbi ya?
Sen ne yaptın?
Paylaştım.
Ne yazdın?
Ve
Bu ne ya?
Ve Berker.
normalde bunu takmaması da gerekiyor ki aslında.
Aslında hikaye.
Oğlum bana gerek yok ya.
Hayır, bize atma, hikayenden SS alacağız.
Olsun, saç rengi değişiyor en azından.
Ha, ne yazdın?
Sağ ol.
Sabahları Efkan, akşamları Eyşan yazdı.
<laughs>
O kahküllüymüş aslında bak.
<laughs> Çık da kamera görsün seni be ha. Işığı da kesme.
Oğlum bu çok iğrenç bir şey ya.
Belli de belli atıyor, görünmüyor.
<laughs> Moda girdi.
Çektin mi?
Berker tamam mı?
Bir daha mı yiyorsun Hasan, ne yapıyorsun kendine?
Gaza gelecektim harbi de.
Evet arkadaşlar, kazanan belli, kaybeden belliydi. Cezalarını çektiler. Gördüğünüz gibi eğlendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Abone de olmayı unutmayın. Sağ başka?
Bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız da devam edin.
Sağlıcakla kalın. Sağlıcakla.
Sağlıcak.
Sağlıcakla, sağdıç ayarlayın.
Hayır, sadıçla.